Anneciğim gelebilirsin.
Hem de gelmezse yayamadım da.
Tamam, hadi gel bakalım, bana ne yaptın Poyraz?
Hiçbir şey yapamadım da.
<laughs> Neden?
Bak, bir daha baş.
Hadi gel anneciğim, bana ne yaptın göster bakalım. Benim karnım çok acıktı.
Tamam, bekle.
Hadi bekliyorum. Bakalım Ali Poyraz bana ne yapmış? Aa, oğlum geliyor. Ay benim oğlum neler yapmış. Anneciğim ne kadar güzel bunlar. Bunları sen benim için mi hazırladın?
Hayır.
Ne için hazırladın? Kimin için?
Babam için.
Aa, bunları ben yiyeyim.
Ay.
Poyraz. Bakın arkadaşlar, Ali Poyraz bana neler yapmış.
Ama boşuydu.
Bozuldu. Niye bozuldu annem?
Bilmiyorum, senin yüzünden.
Aa, pizza. <laughs> Niye ben
Senin yüzünden. Çünkü tutamadığın için.
tutamadım? Evet anneciğim, tutamadım. O yüzden özür dilerim. O zaman tekrardan hazırla bakalım. Aa, Poyraz bana neler yapmış. Hamburger, cips, patates.
Bu patates.
Ay pardon, patates anneciğim.
Chips yok ki.
Tamam, mısır. Milkshake.
Hayır, bu kola.
Kola mı? <laughs> Kola, pizza en sevdiğim.
Ben yedim yakında.
Sen yedin biraz önce değil mi annem?
Evet.
Evet.
Ama kola değişti.
Ay, ne kadar güzel. Dondurma da var. Çok güzel annem.
Çilekli hem de.
Evet, hadi getir bakalım, ben yiyeyim onları şimdi.
Bekle.
Çok güzel görünüyor anneciğim. Aa, bakın arkadaşlar, Ali Poyraz bana ne getirmiş.
Ama bir şey iki satayım.
Pizzalar. Milkshake'imi düzelt. Kolaymış onun adı. Çok güzel anneciğim, ben bunları çok severim.
Kola bir şey. Anne kola, mantı.
Evet.
Bir de minicik bir de.
Evet anneciğim. Ay ben bunları hemen yemeliyim. Oğlum bana neler yapmış.
Eğildi.
Hamburger çok severim.
Eğildi. Eğildi.
Eridi mi? Dondurma mı eridi? <laughs> O zaman hemen ben dondurmayı yiyeyim.
He.
Çok güzelmiş annem. Birazcık da kolamdan da içeyim. Bu da çok güzel. Birazcık daha ne yesem ki? Biraz da patates yiyeyim. Bunlar da çok güzelmiş. Teşekkür ederim anneciğim. Bunları hesap ödüyor muyuz annem?
Ediyor.
<laughs> Borcum ne kadar?
Hemen yedi.
7 TL, tamam.
Hayır, 0 değil.
Tamam, sen bunları al o zaman. 0 TL, o zaman borcum yok mu? Sen mi aldın bunları?
Vay vay, cebine bakayım be.
<laughs> Hadi al bakalım, bu para senin olsun.
Bir yaş daha ver, çok ver.
<clears throat> Az mı geldi annem?
Ha.
Ah, bu da senin olsun. Bu da senin olsun. Bu da tamam. Artık gidebilirsin. Teşekkür ederim. Bulaşıklarını yıka, tamam mı?
Tamam.
Odanda yıka. Hadi el salla bakalım kameraya.